Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Sizlerle bugün bir konuya değineceğiz. Ee, arkadaşımla beraber, Suat da yanımda şu an kameraman. İşlerimizi halledelim derken birkaç bayiye uğramak istedik. Ve virüsün tüm ülkeyi etkilediği gibi bayileri de etkilediğini gördük arkadaşlar. Yani nasıl bayileri etkiledi diye soracaksınız. Şu anda birçok bayide Volkswagen, Kia, işte Peugeot'u gibi markalar test sürüşlerini tamamen iptal etmiş durumda. Virüsten dolayı hiçbir bayide, birçok bayide diyelim, hepsinde alamayız ama birçok bayide şu anda test sürüşleri tamamen bitmiş durumda. Bunun etkisini virüsten dolayı, ülkemize gelen bu salgından dolayı önlem almak için test sürüşlerini iptal ettiklerini söylüyorlar. İnşallah bu virüsü kısa bir süre içinde atlattıktan sonra test sürüşlerine devam edeceklerini de bildirdiler arkadaşlar. Sohbet içerisinde şunu da bahsetmek istiyorum. Virüs test otomobilleri sadece sadece test otomobillerini değil, piyasayı da çok büyük bir derecede etkilemiş durumda. Sıfır otomobiller şu an piyasaya girmiyor. Yurt dışından sıfır otomobillerin gelmesi tamamen geç olacaklarını söylüyorlar. Volkswagen bunu söyledi. Yani şu an ülkeye araç girmiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, biz adam girmeye çalışıyor.
Terbiyesiz.
Bir anlam veremedik şu an ama olsun. Koronavirüsü tamamen ülkeyi ele almış durumda. Kime çalıyor bu düdük arkadaşlar, anlam veremedim yani. Ne ne?
Bunlar terör estiriyor, terör. Bursa'nın teröristleri bunlar.
Bunlar
İnşallah bir gün kaldırılırlar.
evet. Arkadaşlar virüsten hepimiz etkilendik. Piyasa etkilendi, ekonomik durumlar etkilendi. Büyük bir sıkıntı, sıkıntı içerisindeyiz. Suat, sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Ya benim düşüncem mantıklı bir karar. Şimdi herkesin bindiği bir arabaya binmemek lazım. Bir de şimdi bu dönemlerde zaten çalışan personel sayısı da azaltıldı bayilerde bildiğimiz üzere. Hatırlar mısın? Pazar günü bile test sürüşü yapmak istediğin zaman yaptırmıyorlardı.
Yaptırmıyorlar da. Evet.
Çünkü eleman eksikliği olduğu için. E şimdi haliyle bayilerde de eksiklik var. Tam zamanlı çalışmıyorlar. Ayrıca dönem dönem çalışıyorlar. Şu anda öyle bir pozisyon aldılar. Ya o sebeple zaten test sürüşü yapmak, yaptırmak isteseler bile onlar için zorluk olacaktı. E bir de koronavirüsünden dolayı da hani e, sizi, senin elle ellediğin, mesela sen korona hastasısın, senin ellediğin direksiyona başka birinin ellememesi adına, e, hastalık yayılmaması adına güzel bir karar diyebiliriz.
Evet. Direksiyonu başkası elleyecek.
Ama zaten şu anda piyasa durdu.
Evet.
Otomotiv satışları bayağı bir yavaşladı. Hani bayide iş yok yani, çoğu bayide iş yok şu an.
Her yer kapalı Suat, her yer kapalı. Evet. Yani arkadaşlar bu virüs gerçekten tüm ülkeyi etkiledi. Başka ülkeleri de etkiledi. Dediğim gibi Suat arkadaşım da güzel yerlere değindi. Bizim ellerimiz veya başkasının elleri arabanın direksiyonunun vitesine herhangi bir yerine değdiği zaman ondan sonra başka birisi binecek. Onun da hastalık kapma riski artacak. Ondan dolayı bayiler test sürüş kısmını şu anlık Uzun bir süreliğine ara vermiş durumda. Bundan dolayı da bayilere çok az insan geliyor. Müşteri azaldığını söylüyorlar. Hani çalışma saatleri bir hafta bir hafta hani e, vardiyalı deniyorlarmış. Ondan dolayı da piyasa biraz durgun. Evinizde durmaya bakın. Evde kalmaya bakın arkadaşlar. E, bu durumdan da sizlere haberdar etmek istedim. Bayilerin test sürüşlerini tamamen kapattığını söylemek istedim arkadaşlar. Önlemlerinizi almayı unutmayın. Mutlaka dezenfektan kullanın. Eldiveninizi, ellerinize eldiven takın. Ben şu an elimde eldiven vardı ama çöpe atmak zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir yere temas ettiğinden dolayı.
Ama biz dezenfektanımızı kullandık.
Biz de dezenfektanımızı kullandık arkadaşlar. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Şu camı silsene Suat, şu camı sil.